Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni Android'imizin tanıtımını yapacağım. Öncelikle cihazımızla telefonumuzu Bluetooth eşleştirmesi yapıyoruz. Bluetooth eşleştirmesinden sonra Android uygulamamıza tıklıyoruz. Sağ alttaki ayarlar bölümüne tıklayıp buradan elimizdeki cihaz hangisi ise onu seçiyoruz. Aristokrat 1071, Aristokrat 1453, Aristokrat 1915 bu modeller için 4x dijital seçiyoruz. Buradan adım aralığı var. İleriye doğru 10, 15, 20 olarak adım aralığı seçimimizi yaptıktan sonra pencereye kapat diyoruz. Sonra sol alttan yenile diyoruz. Ben telefonumda birden fazla cihaz tanıttığım için bu rakamlar fazla çıkıyor. Sizin telefonunuzda bu kadar çıkmaz. 98 ile başlayan rakama tıklıyoruz. Burada canlı tarama ve zemin tarama olmak üzere iki ayrı modumuz var. Canlı taramaya tıkladığımızda şu an cihazın üstündeki Bluetooth ışığı yanmış durumda. Bluetooth ışığının yandığını gördükten sonra gerçek zamanlı başlat butonuna tıklıyoruz. Şu an gerçek zamanlı anlık rakamsal değerle geziyoruz. Yani bir pulse dedektörle gezer gibi gezebiliyorsunuz. Bir de iki boyutlu çekim mevcut. Evet, sensörün üstündeki Bluetooth ışığımız yandı. Ortadaki butona her bastığımızda zigzag şekilde Çekim yaparız. Bütün yeraltı görüntüleme sistemlerindeki klasik renklendirmeyi yaptık biz de arkadaşlar. Metal klasik kırmızı, boşluk klasik mavi, metal ve boşluk olmayan zeminlerse klasik yeşil renkte. Bizim Android'imizde müşterilerimiz boşluk, gevşek zemin ya da metal mineral ayrımına takılı kalmasınlar diye algoritmasını ona göre oluşturduk. Yani bizim Android'imizde arazide gezerken kırmızı yakaladığınızda mutlaka metaldir. Eğer noktasal bir kırmızıysa, ama eni boyu büyük bir kırmızıysa o kadar büyük bir metal olamayacağı için manyetik denen harçtan, horasandan yapılma bir yapı ya da mezar yorumunu yaparız. Boşlukta yine maviyi aldığınız an bilirsiniz ki boşluktur. Tabi noktasal bir mavi alırsanız onu kayleye almayacaksınız. Mavinin eni boyu da önemli. Yeşiller zaten hedef olmayan alanlar. Çekimimiz bitti. Sol alt köşeden kaydet deriz. Burada herhangi bir isim verirsiniz datanıza. Kaydeder. Kapattık. Tekrar açıyoruz Android uygulamamızı. Kayıtlar bölümünden daha önce yapmış olduğumuz çekimler burada mevcuttur. Üstüne tıkladığınızda çekimin görüntüsü gelir. Sol alt köşede CSV oluştur der. Evet. CSV dosyamızı kaydetti. CSV formatındaki dosyamızı Voxler programında 3 boyutlu olarak görüntülemek mümkün. Çok daha fazla ayrıntı detay verir sizlere. Hem derinlik konusunda hem alttaki tespit edilen yapının, boşluğun 3 boyutlu görüntüsü konusunda çok büyük kolaylık sağlıyor. Voxler'le ilgili de ilerleyen zamanlarda video paylaşacağız. Datanın nasıl işleneceğine dair. Bizim yaptığımız Android program bugün itibarıyla üreteceğimiz bütün cihazlarla uyumlu. Ama ve lakin daha önceki üretmiş olduğumuz cihazların hepsiyle uyumlu değil. Kimileriyle uyumlu olacaktır, kimileriyle uyumlu olmayacaktır. Bunu da Şöyle anlarsınız. Açarsınız Android çekimi arkadaşlar. Canlı taramaya geçersiniz. Sırtınızı güneye verip yüzünüzü kuzeye verirsiniz. Birkaç metrekare hedef olmayan yerde gezersiniz. Burada ekranda değerler gözükür arkadaşlar. Sizin cihazınız, elinizdeki sensörünüz açtığınızda ortada çıkan değerlere bakarsınız. Mesela şu an benim elimdeki cihaz 700'ler 900'ler okuyor maksimum. Sizin cihazınızın da okuduğu değeri bir kağıda not alın arkadaşlar. Açıklama kısmına değer referans aralığını gireceğim. Eğer elinizdeki cihazınız o değer referans aralığına sahipse bizim Android'imizi kullanabilirsiniz. Ama o referans aralığında değilse kullanamazsınız. İlle de kullanmak istiyoruz diyenleriniz olursa cihazınızı bize göndermeniz gerekir Android'e uyarlamamız için. Evet, yeni Android'imiz vatana, millete hayırlı uğurlu olsun inşallah.